Konuşmalarını yapmak üzere Kayseri Ticaret Odası Başkan Vekili Sayın Ferhat Akmermer'i sahneye davet ediyorum.
Saygıdeğer Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Başkan Yardımcısı, Sayın Heybeliada Ruhban Okulu Metropoliti, değerli Avrupa Birliği Bilgi Merkezleri Ağ Koordinatörleri ve sevgili gençler. Benim haklarım, benim kimliğim, din, inanç ve vicdan özgürlüğü konulu Gençlik Forumu nedeniyle sizlerle bir arada bulunmaktan duyduğum mutluluğu belirtiyor ve hoş geldiniz demek istiyorum. Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu'nun Avrupa Birliği Bilgi Merkezleri ağı eliyle yaptığı çalışmaları takip etmekteyiz. Ülkemiz ve Avrupa Birliği arasında sarsılmaz bağlar ve köprüler kuran Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu'nu bu çalışmalarından dolayı tebrik ediyoruz. Geçen hafta Kayseri'de düzenlenen 6. Avrupa Birliği Gençlik Forumu'na da katılmış olmaktan ayrıca duyduğum memnuniyeti dile getirmek istiyorum. Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu ile Kayseri Ticaret Odası olarak uyumlu bir çalışma sürdürdüğümüzün de altını özellikle çizmek istiyorum. Ülkemizin Avrupa Birliği üyelik sürecinde bu ilişkilerin önemli olduğunu biliyor ve Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu çalışmalarına ilerleyen zamanda da katkı yapacağımızı söylemek istiyorum. Değerli konuklar, din, inanç ve vicdan özgürlüğü hakkında bu toplantıda akademisyenlerin çok değerli fikirler ortaya koyacağının farkında olarak ben de sizlerle acizane fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Bilindiği üzere milletimiz çok derin köklere ve yüzyıllar öncesine dayanan bir tarihsel mirasa sahip bulunmaktadır. Bu vasıf din, inanç ve vicdan özgürlüğü bağlamında Osmanlı İmparatorluğu'nun hoşgörü anlayışı ile karşımıza çıkmaktadır. Atalarımızın özellikle din ve vicdan özgürlüğü konusundaki duyarlılığı dünyaya örnek olmuştur. Ünlü din alimi ve düşünür olan Mevlana Celaleddin Rumi bu anlayışı en parlak şekilde yansıtan bir ışık olarak tanımlayabiliriz. Gel, kim olursan ol, yine gel sözüyle bu toplantının özünde aranan sorunların temel cevabını vermektedir aslında. Bu örnekleri daha da çoğaltabileceğimizi de ayrıca vurgulamak istiyorum. Bu hoşgörü anlayışımız Osmanlı İmparatorluğu'ndan sonra da Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması ile de bu geleneğe devam ettirmeye başlamış ve sürdürmüştür. Yeni bir anlayışla çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşma arzusunda olan milletimiz, anayasal bir temelle güçlendirilen hoşgörü anlayışını laiklik ilkesi ile de pekiştirmiştir. Laik bir anlayış ile dinler arasında herhangi bir ayrımın kabul edilmezliği bir kez daha ortaya konmuştur.
Laikliğin getirdiği bu anlayış yalnızca dinler için değil, inanç ve vicdan özgürlüğünün de rahatça yansımasını sağlamaktadır. Özellikle son yıllarda din, inanç ve vicdan özgürlüğü bakımından kısıtlayıcı uygulamaların ortadan kaldırılmasına yönelik irade ile ivme kazanan değişim, yenilikleri de beraberinde getirmiştir. Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılmasına yönelik devletimizin çalışmaları ve bağlı bulunduğu vakfın mal varlığının iade edilmesi sürecine ilişkin yaşanan gelişmeler de buna en güzel örnektir. Bunun yanı sıra Alevi kardeşlerimize de yönelik atılan adımlarla çok mesafe kat edilmeye başlamış olması da ayrıca bizler için bir sevinç kaynağı olmaktadır. Kıymetli konuklar, komşularımızda yaşanan olumsuz gelişmelerin ortaya çıkardığı önemli sorunlardan birisinin de din ve inanç özgürlüğünün yaşanması noktasında olduğunu biliyoruz. Türkiye olarak bu sorunların içinde kalan milyonlarca insanı bulan yardım eli uzattığımızda özellikle unutulmamalıdır. Özellikle Irak'taki Ezidilerin yaşadığı din ve inanç sorunları ile ilgili olarak Cumhurbaşkanımızın geçen hafta bir grup Ezidi temsilci ile de görüşmesi, hoşgörü anlayışımızın da sürdüğünü göstermektedir. Din, inanç ve vicdan özgürlüğü konusunda dünyanın neresinde yaşanırsa yaşansın, hangi dinden ve ırktan olursa olsun 7 milyar dünya vatandaşının aynı anlayışla karşılaştığı bir ortamın oluşmasını dilemek istiyoruz. Burada din ve vicdan özgürlüğünden bahsederken özellikle dinin, dilin, ırkın, vicdanın, özgürlüğünün ayrımının olmadığı bir dünyanın herkes için bir kazanç olduğunu vurgulamak istiyoruz. Ne yazık ki dünyanın dört bir tarafında yaşanan insan üzerindeki zulümlere dinler olarak ortak bir tepki koyamamanın da sıkıntısını yaşıyoruz. Özellikle batı sahillerinde, düzeltiyorum okyanus sahillerindeki fok balıklarına nesillerinin tükenmemesi için gösterdiğimiz o gayreti bizler dünyada insanlık sınıfında çok önemli sorunlar ve sıkıntılar yaşanmasına da sebep olarak seyirci kaldığımız Gazze'deki sahildeki öldürülen bomba altındaki çocuklara gösterememenin sıkıntısını da beraber yaşıyoruz.
Bu sadece Gazze'de değil değerli konuklar. Ne yazık ki Arakan'da da bir Müslüman katliamına bütün dünyadaki dinler sessiz kalıyorlar. İnsan yaratılmışların en şereflisi ve bizim dinimizin temelinde bulunan yaratılanı yaradandan ötürü sevmek anlayışının da bunun bir ilkesi olarak özellikle dünyada dini, dili, ırkı ne olursa olsun hiçbir şekilde insan üzerinde yaşanan olumsuzlukların, acıların, ızdırapların ve devlet eliyle yapılan katliamlara hiçbir dinin temsilcisinin veya bireylerinin sessiz kalmadığı bir dünyayı kavuşmak dileğiyle ünlü Türk düşünürü Yunus Emre'nin "Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim sevilelim, dünya kimseye kalmaz" sözüyle bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi noktalıyor. Yapılacak forum çalışmasının tüm dünyaya, insanlık alemine, din ve dinler alemine hayırlı olmasını temenni ediyor. Teşekkür ediyorum.